Arkadaşlar yeni videodan merhabalar. Son videolarda biraz ortam sesi fazla ama birkaç gün böyle olur. 4 gün sonra falan muhabbet çözeriz. Şimdi burada biraz ortam sesi fazla dediğim gibi. 5 girdik ama kendi ekibimle değil, Season ekibiyle birlikte 5 girdik. Bunlar da M3'e katılan bir ekip. Böyle beni çektiler, dedim video çekmeye giriyordum ben de sola. Madem çekince dedim ki videomu da göreyim, hem onlara da bir lazım, şöyle oyun oynarız dedim. Selena Kagura yapıyoruz. Baskın Selena oynuyor. Ben de mid Kagura olarak oynuyorum. Piklerimiz Beatrix, Paquito, Chou, Selena, Kagura. Gayet güzel piklerimiz var. Onların takım oyunu neyse onlara göre uyum sağlamaya çalışarak oynamaya çalışacağım. Kagura'nın şu avantajı var Phasa'ya karşı. Ultisini beklersek ve alanımız yakın olursa çok rahat kapatabiliriz onu. Ama tam tersi olursa biraz sıkıntı yaşatabilir bize. Güzel. Red'i de aldık bu arada. Harika oldu. Red'imiz de olduğu için şu an çok fazla hasarımız, çok fazla dürtmemiz olacak. Özellikle Pharsa bizimle takasa girmek isterse çok rahat onu keseriz diye planlıyorum. Ki bu niye bu kadar önde duruyor acaba? Şöyle. Duvardan geçemedik. Flash atayım bari. Paquito da geldi ama full komboyu yediremedi. Eğer o komboyu yeseydi Nathan sanırım ölürdü. Biraz aralık kaldı, kesemedik onu. Red'i üstünde çalıştırırsak Phasa'nın böyle free'den free'den demeye çatacağız. Free'den free'den demeye çatacağız. Bu etraf sesleri de çok fazla geliyor. Kuşlar mı bağırıyor, insanlar mı bağırıyor anlamıyorum. Bayağı fazla bir ses var ama. Beatrix sol çalıda, ben sağ çalıdayım. Ortadan Selena tuttursa hep birlikte gideceğiz ama planlandığı gibi olmadı. Granger'a doğru küçük bir fokus atıp belki bir şey yapabiliriz. Hadi Selena, göster kendini. At bakayım bir stun. Hop. Te tutmadı. Granger.
Keseriz sanırım Rafael'i. Aegis bastı ama. Bayağı güzel güzel. See you soon. Bunlarla bu arada biz aynı oteldeyiz şu an. Aynı yerde bulunuyoruz. Belki merak etmişsinizdir. Söylemiş olayım ben de. Bizim Beatrix bir tık arada kaldı. Sonra çıktı, güzel bir problem yok. Mid'de Beatrix de çok güçlü bu arada. Eğer böyle alabileceğim bir durum olursa onun da videosunu atmaya çalışacağım. Bu arada istek kahraman var mı? Hiç aklıma gelmiyor ne çekeyim, ne kullanayım, ne atayım gibisinden. İstek kahraman varsa istek kahraman videosu çekmek istiyorum aslında. Faşa Selena'yı kesti. Güzel. Tapta da bir solo kill çıktı. Top'a gidecektim. İptal oldu bizim muhabbet. Nathan'ı şöyle bekleyelim hafiften. Nathan'ın W'su çok değişik. Çok iptal ediyor falan filan. Bayağı değişik. Bazen YSS ile kaçıyorum. Tam W'su atıyor bir şey. Geri eski yerime ışınlanıyorum. Çok tilt edici bir şey. Nathan Jungle güzel bu arada. Haydi'nden tutalım, şöyle bir şeyler yapalım. Item bitti benim. Şu an hasarım deli gibi var. Sadece pozisyon kovalamam lazım. Ama satmadan arada kalmayalım. Paşa oynayabiliriz aslında birazdan. Granger da açıkta. Direkt Granger'a doğru koşsak yetişir miyiz? Ha, burada bir double çıkarabiliriz. Ben Rafael'e dönsem. Güzel. Öbürünü de bizim çocuk keser mi ki? Eğer çıkmazsa kulenin altından kestik. Güzel. Helal lan. Faşa sanırım üzerine ışınlanacağımı veya ulti atacağımı sandı. İkisi de hazır değildi. O yüzden ultisini iptal etmiş olmalı.
Botta bir oyun yapabiliriz ama arkalarsam ben. Eğer arkalarsam bir şeyler yaparız. Şöyle tutayım bakayım. Üzerindeki zırh gittiğinde, pasifi gittiğinde skill atacaktım. Attım da zaten. Tüh, güzel denedi. Rabi flash attı. Navi. See you soon. Pedal. Keseriz bu arada. Oh, çok iyi zıplattı. Şöyle aralasam hop tık tık. Pıt. <laughs> Çok iyi, güzel. Aslında Nathan'ı gold lane yapsalar daha iyi olurmuş be rakip için. Granger bence orman olmalıymış. Siz ne diyorsunuz? Yazabilirsiniz yorumlara. Granger'ın ikinci item bu arada Ayaz. Burada bir Ayaz aşkı var demiştim daha önceden de. XP Lane'de oynarken anlatmıştım bu build muhabbetini. Burada çok fena bir Ayaz aşkı var. Şöyle bir artık arkadan dürtüyorum. Yarı canını da aldık şeyin. Granger'ın. Ultisini de aldık. Hadi Rabi'yi keselim. Ve kestik. Bu yolda Selena'yı verdik, kurban ettik fakat sonuç olarak kestik. Lan bu çocuklar her takımın emojisini atıyor sanırım lan. Hepsini almışlar. Bende sadece Bedel'inki var. Elmasımız yok ya. Tüh. Yoksa alırdık. Hemen şöyle bir Rafael Focus. Hadi. Eh ya, bir vuruş kalmıştı. Bunlar bana mı atıyor yoksa hep böyle atıyorlar mı bilmiyorum. Şu an bana özel gibi hissetmeye başladım emoji muhabbetini. Keser miyiz? Olmadı da.
Şuna bak lan. Bir sürü emoji atıyor bunlar. Bizim ekipte o kadar emoji çıkmıyor. 10 maçta çıkmıyor bir maçta atılan emoji. Dürtmek istedim ama olmadı. Güzel, Selena'yı stun tutturuyor ama tamamlayacak bir skillim yok. Öyle uzaktan dürtebilirim sadece, içeri girersem buraya bir çeker meker hiç uğraşılmaz valla. Çok iyi. Granger'ın üzerine flash atsam keserdim. Çünkü üzerimde ultinin bekleme zımbırtısı vardı. Yaklaşık yarım saniye içerisinde patlayacaktı. Granger'ı keserdim ama kuleye öldürdüm. O yüzden yapmadım. Şimdi işe yaradı flash. Çok iyi bu arada. Ben de arkadan devam etmeye çalışıyorum. Güzel. Hop, onu da kestik. Zeus'um. Bu Selena oynayan çocuk çok güzel Chou oynuyor bu arada. Tek main gibi Chou spamlıyor. Güzel de oynuyor. Onun için zaten turnuvada banlamışlardı Chou'yu. Onlara karşı geldiklerinde takımlar. Maç biter ya. Fazla uzayacağını sanmıyorum bu maçın açıkçası ben. Tek yedi bile adam zaten. Çok güzel. Ben de buna şöyle vursam. Güzel. İlk maçımız bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir diğer maçımıza geçelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Diğer maçtan selamlar. Faşa oynuyorum bu sefer. Rakip pikler fena olmadı. Yine iyi bir maç yani, o kadar kötü bir maç değil. Aynı kadro 5 girdik yine. Öyle fazla bir değişiklik yok. Bu arada arkadaşlar, videoları beğeniyorsanız, eğer içeriklerim hoşunuza gidiyorsa like atabilirsiniz, abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Bu şekilde bana destek olabilirsiniz. Böyle hem beni motive ediyor hem de Kendi kanalımı biraz daha geliştirmek istiyorum. O yüzden eğer hoşunuza gidiyorsa abone falan olabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Bu arada hayatımı indirdi aşağı. Lunox, Lunox, sal 2 dakika Lunox. İyi. Takastan eşit çıktık. Bir tık biraz daha önde çıktı ama pek problem değil. Şimdi Lunox'a vursam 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 minyonlardan dolduracak canı. O yüzden pek ilk level'larda birbirimize karşı savaşmak akıl işi değil ama arkadaş sabah akşam vuruyor bana. Minyonları alıp base atmam gerekecek. Rafael kankisi de geldi. Rafael bu arada tank amblem girdiği için hemen kolay kolay tek yemez ama maç içerisinde de pek işlevli olacağını sanmıyorum. Çünkü bayağı slow kalacaktır diye düşünüyorum. Eğer hız botu almazsa. Burada tank amblemi çok fazla kullanıyorlar bu arada. Özellikle ne bileyim Rafael'de, Jovit'te, Chou'da. Çoğu kahramana tank giriyorlar yani. Ben soloda öyle görüyorum. Solo girdiğimde geri çekil atacaktım. Saldırı attık ama zaten bana döndü adamlar. Baksanıza hasar yemiyor. Normalde yarı can atmış olmam gerekiyordu. Onun da bir W atıp bu cana geri gelmesi gerekiyordu. İşin iyi tarafı fazla can basamayacak. Yavaş kalacak. Şöyle mesela tık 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 vuruyoruz. Bir tane de Lunox'a. Güzel. Bayağı püskürttük güzel takımla beraber. Yalnız Turtle Buff gidiyor. Gitti 29 canı gördüm bu arada. Tüh, keşke bana kalsaydı da havalı bir faşı olsaydı. Havalı olamadık. Bir nüfuzu gerekiyor bu maç kesinlikle. Selena güzel. Sola kill attı arkada. Lunox'un sarısı var. Şöyle bir deneyelim. Arkaya doğru kaçar dedim ama kaçmadı. Flash atsam yakalardım, bir hit yedirirdim ama ikinci hitle beraber kesemezdim. O kadar kule koruması falan var üzerinde. Seni korumak isterdim dostum ama kahraman uçuyor, bir şey yapamıyorum. Şöyle dürtelim bakalım. Rafael ultisini kullandı. Esmeralda'ya doğru bir şey yapabiliriz. ESS'ye devam eder mi bilmiyorum. Etti güzel. Şöyle bir iki. Güzel. Hem base atıyor arkada hem flash'ını kullandı. Takım için güzel bir hareket.
Lunox nerede bu arada? Lunox buralarda değil. YSS'nin o tarafta da değil. Yine mid'e döner o diye düşünüyorum. Kesebileceği biri yok çünkü. Link geliyor. Rafael de arkasında. Oo, fena bait yedi bu arada Selena. 1, 2. Şurada biri olabilir. Ya ne yapıyorsun lan? Güzel, Lunox sarısı yok. Turtle'a devam ederlerse oynarız. Mid'i de temizleyeyim. Mana değerim de biraz aşağıda aslında. Base atıp gelsem daha çok işime gelir. O iyi. Bizimkiler Ling'i falan kesti. Helal lan size. Tüh, Clint çok az canla kaçtı. Lunox hem flash attı hem mor. Üstüne öldü. Gereksizdi bence. Ling burada. Oynarız Ling'e de bence. Şöyle geliyorum. Güzel. Bunu da kestik. Clint'i oynamaya çalışacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Rafael beni görünce direkt atıyor ultiyi be. Keser miyiz? Yakma var üzerinde. Süper. Lunox da beni kesiyor daha az daha. Aç gözlülük yapıp 2 minyon alacağım. Çünkü çok güzel gold var. Bir kill gold'u var nereden baksan. Kaçırmak istemezdim. Süper. Ling'e de oynarız. Şöyle. Güzel. Kimse yok. Son minyonu atalım iti. Esmer flash attı. Arada kaldım ben. Adamı kurtaracağım diye gittim. Ben öldüm lan.
Oynarlar mı? Selene de az daha ölüyordu. Hadi. Yok, güzel, helal. Canlara bak lan. Öldü Selene. Clint'e oynarız. Ben de geliyorum. Uranüs de tanklıyor. Beatrix dikkat et ama. Güzel. Şu job bitse direkt tek atacağım. Fark etmiyor kim olduğu. Direkt tekleyeceğim. Güzel. İkinci hiti de yedirdim. Beatrix. Beatrix. Süper. Arkada kestiler. Bu da aslında çok önde. Ultim dönecek. Şöyle bir konum. Helal lan. Şöyle bir konum alsam. Hedef yok ama gözüme kestirdiğim. Ha, bizimkine de almış adam. 2, 3, 4. Çok iyi. Bitmeyebilir burada ama deneriz. Şöyle tüh, alan yetmedi. Kes. Kes. Süper. Midi de açsak 10 numara olacak. Bunu da keseriz. Adamı bırak lan. Bu nasıl tek yedi? Neye tek yedi? Beatrix'in vuruşuna mı? Yok oldu önümden. Ultim dönecek, ultim dönecek, ultim dönecek. Tüh. Çok geç döndü. Güzel. Hadi. Harika. ISS öldü. Yapacak bir şey yok ona şu an. Tuttum, onu da oyna. Hadi. Hadi lan. Ha, bizimki öldü bu sefer de. Son kez ultimi atıp base'e gideceğim ben ya. Şöyle konum alayım. 1, 2, 3, 4. Güzel tuttum. Ben base'e gideyim. Mana falan kalmadı çarda.
Zorluyorlar. Ben döndüğümde bir şeyler yaparız ama hasarım çok fazla şu an. Geldim geldim geldim. Çok iyi tuttu bu arada. 2. Alışkanlık bu arada benim böyle hep skill atarken saymaya başlıyorum. Alışkanlık tamamen. Keser miyiz? Süper. E hadi bitirelim ya. Ultim de dönecek. Kesin biter maç burada artık. 2 tane stack var adamlarda. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar bu şekilde maçımız bitti. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.